Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Osman, bu yanındaki de Mahmut kardeşim. Bugün sizlere çok iyi bir video çektik. Umarım izlerken eğlenirsiniz. İyi seyirler.
Üf be, ben ne güzel eskiden babamla oynuyordum, eğleniyordum. Şimdi artık öldü.
Hmm, ben de dolaşayım bakayım neler varmış.
<laughs>
Oy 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 dizerim.
Aa tavuk.
Aa, bu da kim?
Bu tavuk ne geziyor burada ya?
Hmm. Şşt. Oğlum bir bakar mısın?
Efendim amca.
Senin adın nedir?
Benim adım Mahmut.
Hmm. Benim adım da Osman. E sen neden buralarda geziyorsun?
Ee, babam daha bir iki gün önce öldü. Sıkıldım. Dolaşıyordum.
Hmm, Allah rahmet eylesin.
Sağ olun, sağ olun.
E, senin soyadın neydi?
Ee, soyadım Mahmut e, Aslan soyadım.
Hmm. Lan benim de soyadım Aslan. Senin babanın adı e, Murat değil miydi?
Evet. Öldü.
Ana sen benim torunumsun.
Nasıl yani? Sen şimdi benim yıllar önce kaybolan dedem misin?
Sen benim yıllar önce kaybolan torunumsun. Torunum. Gel sarılalım.
Ay, dede.
<laughs> Hadi gel. Gel beraber yağmur izleyelim. Gel gel gel.
Tamam.
Bir yarım saat sonra yağmur yağacak. Dizlerim ağrıyor da. Hadi gel.
Bu arada bu benim evim. Ee, hatta senin ismini koymuştum. Sen kayboldun.
Ana.
Belki bulursan. Bu da bu da ben zenginleştiğimde evim.
Hadi gel.
Gel. Gel bir.
Hani?
Dede gel dede. Bu da ben zenginleştiğimde arabam.
Oo hayırlı olsun.
Tek sorunu var, tek kişilik.
Hmm. Ya hadi gel yanıma.
Tamam dede.
Bize yağmuru bekleyelim o an. Aa yağmur yağdı lan.
Olur dede. Oha. Oha dede.
Şöyle geçeyim.
Dede.
Tamam dur. Oo ne güzel yağmur yağmış. Oo.
Evet dede.
Mis gibi mis gibi yağ üstümüze. Biliyor musun oğlum? Ee, yağmur bereketlidir. Mesela bu ay ne?
Evet dede.
Bu ay Eylül. Hmm. Nisan olsaydı Nisan yağmur iyi gelirdi.
Evet dede.
Ne oldu, üşüdün mü?
Ha biraz.
E hadi içeri gidelim.
Tamam.
Uh, evladım şimşek çaktı, hadi gel içeri.
Ee, şemsiye de inşallah kırılmaz dışarıda.
İnşallah. Kapat bakayım şuradan gel izleyelim, gel gel.
Tamam.
Uy.
Yıldırım az önce yanımıza çarptı. Bak etmişsin.
Allah az daha ölüyorduk. Neyse biraz burada kalmamız lazım.
Dede.
Efendim.
Ee, sen benim babamı en son kaç sene gördün?
En son iki yıl önce gördüm. Nedense bana sinirlendi. Ben de kendime yediremedim. Gittim buralardan. Üzülme üzülme. Artık ben varım.
Tamam dede.
Neyse şu yağmur bitsin de gidelim. Değil mi?
Dede.
Efendim.
Galiba şey bitti ya. Kimse gitti bir gelsene.
Tamam. Gel.
Ama koyun bile burada duruyor.
Ana.
Ha.
O ana bunlar yumurta falan var. Neyse. Hadi gel kasaba gidelim.
Olur. Dede. Benim yakında okul var ya.
Efendim yavrum. Okul mu?
Evet.
İyi bakarız.
Üç saat okul var.
Selamünaleyküm. Bize bir tane e, et verir misin?
Olur olur.
Ana eti nerede la?
Bekle hemen veriyorum.
Hmm, tamam. Tamam bekliyorum.
Ee, al bu et. Bekle atıyorum. Veriyorum.
Hmm, at bakayım.
Al bu et. Biraz geri.
Hı, tamamdır.
Tamam verdim.
Hadi yavrum gidelim.
Tamam geliyorum dede. Dede. Yağmur bitsin senin araba geçsene çıkaramam.
Efendim.
İki, iki, tek kişilikte unuttum dede.
Hmm.
Keşke sen araba sürmeyi biliyorsun dede.
Ha kömürümüz yok.
Yok dede vardı.
Var mıydı? Allah Allah. Dur bakalım. Bu pencere neymiş? Aa, dışarısı çok güzel gözüküyor.
Dede.
Efendim.
Benim bir tane gizli yerim vardı.
Ee,
Al. Koyuyorum ben.
koy içine.
Koydum dede.
Tamam. Bu et de burada pişsin. Sonra beraber yiyelim. Afiyetle.
Dede.
Efendim yavrum.
Bir dakika arkanı dönsene.
Döneyim. Döndüm.
Şimdi ben sana bak dedim ve bak bana.
Tamamdır yavrum. Allah şemsiye bak.
Dede bekle. Sana çok güzel bir sürpriz yapacağım.
Tamam bekliyorum. Bakalım neymiş. Çok merak ettim. Evlerinin önü yonca, ninne yavrum ninne, esme yavrum ninne, ninne ninne.
Oo dede. Sen nereden biliyorsun?
Ey yavrum, bizim gençliğimizde sizin gibi işte oyun oynayamadık. Biz hep böyle türkülere verdik kendimizi.
Dede.
Buyur yavrum.
Şimdi arkandan. Ben zengindim.
Oo, torunum nasılmış ya?
İstersen sana da vereyim bunları.
Hadi gel benim komiser komiseri ziyaret edelim.
Olur. Bekle dede şu kalkanı bırakayım.
Koş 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 hadi.
Kostümle geldim sadece.
Tamam gel.
Ne olur ne olur bir şey olur bize.
Beni takip et yavrum.
Tamam dede kılıcımla geliyorum.
Şurası. Tık tık tık.
Merhaba.
Gelebilir miyiz? Buyurun gelin. Tamam komiserim gelin.
O Komiser Hüseyin, nasılsın, iyi misin? İyiyim çok şükür. Sen nasılsın? Vallahi ne olsun, çok şükür torunumu buldum. Bak torunum e, adı Mahmut. Oo, Mahmut tanıştığıma memnun oldum. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim dayı.
E, Hüseyin, e ben aşağıya bir gezeyim hele bakayım hapishanede kimler var. E, gez gez, tamamdır.
Dede.
Tamamdır.
Ben de geleyim mi dede?
E, ke- sana, sana bir şey olmaz değil mi?
Ee, sana çamur aslında olmaz.
Hüseyin, e, <clears throat> hapishanede bir şey yok değil mi? Yok yok, rahat, temiz. E tamam, hadi gidelim.
Dede zaten benim şey de var.
Ben de bekle.
Kostüm.
Hı, hadi gel.
Oha dede üstte yağmur yağıyor baksana.
Bakayım.
Üstte yağmur yağıyor şuradan. Şuradan bak.
<laughs>
Yukarı bak yukarı. Yanıma gel.
İyi.
Yukarı bak.
He lan. Oo çok güzel. Uf, Allah korktum, gel.
Oha blok kırıldı.
Oo.
Ee, bro otostop çekmiş.
<laughs> Nereye yatar?
<laughs> Dede bunun önünü açık.
Oha bu yatıyor lan.
Hani sağlam değil.
Ana kaçabilir.
Ses çıkarma dede.
Tamam hadi gidelim buradan.
Dede.
Hadi gidelim gel.
Dede. İnsan geçti geçti geçti. Kurtulup kaçabilir.
Tamam. Hüseyin, abi aşağıda bir tanesinin kapısı yarım açık. Onu halledersin. Hadi kendine iyi bak, Allah'a emanet ol. Sağ ol sağ ol. Ben hallederim siz gittikten sonra. Hadi eyvallah. Eyvallah.
Gel dede gel.
Hadi yavrum, kapıyı kapatır mısın yavrum?
Kapattım dede.
Hadi gel senin sınıfına kaydedeyim.
Tamam dede. Ee, bu arada okul biraz sonra başlayacak zaten.
Hı. Gel kaydedeyim seni. Hocam selamünaleyküm. Aleykümselam. Nasılsınız, nasılsınız, iyi misiniz? Vallahi iyiyiz çok şükür. Siz nasılsınız? E ben de iyiyim, ne olsun. Ee, hocam benim torun vardı şöyle Mahmut diye birisi. Onu sizin sınıfa kaydetmek istiyorum. Olur mu? Olur olur. Soyadı neydi? E, soyadı da Aslan, Mahmut Aslan. Tamam, hemen kaydediyorum. Mahmut sabah akşam gelsin. E, sabah olunca gönderirsiniz bize. Tamamdır hocam. Kendinize iyi bakın. Hadi Mahmut gel.
Tamam. Aa dede. Yağmur bitmiş, akşam olmuş. Uyuyalım mı?
Hadi gel uyuyalım Mahmut.
Sabah da beni okula götürürsün. Arabayla.
Tamam. Sonra kahvaltını da edersin.
Tamam dede.
Şöyle uyuyalım.
Ben de şöyle bir eve gireyim hele. Dedem yapmış bile çoktan. Aa, bunun ne var? Tamam ben de şu eşyalarımı da koyayım. Üstümdekini çıkarayım. Tamam artık yatabilirim. Şöyle yatayım artık.
Hı.
Oh. Mahmut uyandın mı?
Dede uyandın mı? Evet dede.
Hadi gel kahvaltımızı edelim. Şöyle e, birazını ben alayım.
Dede bana
Yarısını. Tamam, yarısını ben aldım.
Dede bana iki tane yeter.
Şöyle yiyeyim biraz. Oh. Oh.
Dede gel. Dede gel dede.
Dur bir dakika. Şöyle eşyamı buraya bırakayım.
Gel dede gel.
Geldim yavrum.
Gel burada biraz oturak. Burada yiyek.
Dur, gel. Şöyle koyunları falan izleyelim.
Yağmur yok ama. Yağmur yok ama güneşi götürüyor en azından. Değil mi dede?
Oh. Anne yavrum. Oh. E hadi. Hazırlan gidelim.
Tamam dede.
Bekliyorum seni kapının önünde.
Tamam dede.
<clears throat> Hadi üstünü giy, gidelim.
Tamam dede.
Sevdim seni mabuduma, canan diye sevdim. Sevdim seni mabuduma, canan diye sevdim. E hazırlandın mı yavrum?
Dede şimdilik e, normal elbise girdim.
Tamam, hadi gel.
Ayakkabımı, pijamamı.
Hadi gel bakalım.
Elbisem zaten üstümde.
Bak bir ihtiyacın olursa lavabo da burada varmış.
Dede.
Hocanın izini alıp gidebilirsin.
Dede sana bir şey söyleyeyim mi?
Buyur.
Sen benden yaşlısın ama benden nasıl bu kadar hızlı koş koşabiliyorsun?
Ee, yaşlıyız ama gücümüz tükenmedi. Hadi gel.
Merhaba hocam. Derse geç kalmadım değil mi?
Yok, geç kalmadın. Hadi otur yerine.
Tamam.
E, selamünaleyküm hocam. Kendinize iyi bakın. Abi ben bıraktım, alırım akşamleyin. Tamam mı hocam? E tamam, akşam olunca gelip alırsınız. Hadi görüşürüz. Görüşürüz Mahmut. Kendine iyi bak.
Görüşürüz dede.
Gözün aç uykudan uyan.
Efendim hocam.
Gönül sana demedim mi?
Ee, hocam. Hocam çarpma mı?
Erenlerden geri kaldım.
Çarpma çok kolay hocam.
Gönül sana demedim mi?
Arkadaşlar herkes defterini yapsın çarpmayı. Çok kolay bir şey zaten.
Erenlerden geri kaldım. Gönül sana demedim mi?
Hocam biz cevapları yaptık. Arkadaşlar yaptınız değil mi? Tamam hocaya gösterelim.
O koyun nasıl iyiysin?
Mahmut'unki doğru. Başka Mehmet'inki doğru.
Neyse. Ben de şuradan pencereden izleyeyim. Akşamı bekleyeyim.
Hocam dersin bitmesine az kaldı. Dedim beni alırsa iyi olur.
Oy, ben de artık torunumu almaya gideyim.
He de, dedim ne zaman gelecek acaba merak ettim. He hocam. E, ödev var mıydı hocam? Yok yok. Tamam hocam. Yarın verirsiniz herhalde.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ee, hocam ben Mahmut'u alıyorum götürüyorum, tamam mı?
Tamam tamam. Zaten ağaçlara da çıkacaktı.
Ha, hadi görüşürüz. Hadi Mahmut gidelim.
Tamam. Geliyorum amca.
Ee, hadi marketten bir küçük eşya alıp gidelim.
Dede. Dede. Sana amca dedim ama sorun olmaz değil mi?
Buyur yavrum.
Dilim şey oldu.
Yok bir şey olmaz. E, o kadar gencim ki artık.
Dede. Dede benden hızlısın ya.
<laughs> İşte bu deli ne diyor?
O kapı niye açık lan?
Altın olmadan yürümez. E benim altınım yok yavrum.
Ben de, bende vardı dede.
E tamam hadi gel.
Ne yapmak istiyorsun söyle.
O şu altın olmadan sen alsana. Altın diyorum ben, elmadan.
Tamam dede sen kaç tane istiyorsun?
Tamam ben eve gidiyorum. Valla iki tane alsan yeter. Ben eve gidiyorum, sen getirirsin.
Tamam iki tane de kendime alayım.
Ay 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 ay. Ay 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 ay. Ay ay. Ay ay. Ah ah yavrum. Babasız kaldın. İnşallah ben de uzun süre yaşarım ki seni geçindiririm. Neyse sessiz olayım da artık duymasın. Ney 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 ney. Ney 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 ney. Ney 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 ney.
Hmm, tamamdır.
Ney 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 ney.
Aldım.
Ney ney.
Ee, Ahmet amca ben bırakıyorum. Sana verdim gitti. otuz bir tane tuttu değil mi? Evet evet. Tamam. Biraz uzun sürdü ama market. İnşallah dedem bir şey dememiş. Bir şey demez.
Aha Mahmut geliyor.
Ha koyun yok.
Mahmut nerede kaldın ya?
Dede ee, biraz şeydi. Kafam karıştı.
E tamam hadi e, elmamı ver. Sonra yatalım. Bitsin.
Tamam dedi.
Ver bakayım elmamı yavrum.
Dede şanslısın ha, sana altı tane veriyorum.
<laughs>
Beş tane de kendime.
Şöyle yiyeyim bari.
Oo bayağı rahatladım ya.
Oo.
Neyse hadi dede.
Hadi yavrum yatalım.
Yatalım. Dede bekle. Şu üstümü çıkarayım. Ben de yatayım hele. Yattım.